Selamünaleyküm arkadaşlar, hayırlı sabahlar. Bozkirli takkalı yavruyu uçuracağız. Yeni teke aldık. Yeni teke aldığımız kuşu uçum sürecini çekebildiğim kadar çalışmasını çekip sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. Saatini doldurmaya başladı arkadaşlar. Bir on dakika kanat ısıtması için zaman vereceğim. Ondan sonra altına kuş açtığım zaman çekebildiğim kadar çalışması çekip sizlerle paylaşacağım. Çok güzel. Yücel abi. Bak. Çok çok güzel attı Yücel abi. İkinci çalışmasında güzel hedefi yaptı arkadaşlar, bakın. Evi çok güzel terk ediyor. Bugün Semaver'de çay içeceğiz. Yeni patronum geldi.
Selamünaleyküm millet. Abi güzel kıvırdama ha. Allah Allah. Maşallah maşallah. Hacı beni çekti zaten.
Sağ olsun bugün bizle ilgileniyor ya.
Çek, beni de çek. Bekir hocam gelmişti.
Kim gelmiş?
Biz geldik arkadaş.
Patron gelmiş diyeceksin abi.
Patron gelmiş.
Girdi.
Vallahi mı Bakir Hocam da buldum.
Hocam.
Numarasını da verdi bana.
Hocam bak. Yok doğru bu. Doğru gibi. Ben başladım abi. Durmamış ki abi. Görmüyor musun? Üç metreye de gidiyor hocam. Her yer. Allah. Aferin aferin he. İnişini görsünler Caner'im bak. İniş böyle olur. Kuşta iniş böyle olur Caner.
Hocam senin kuşlar da böyle Senin kuşlardan bir taraf hocam.
Biliyorum Caner.
Şey, e, yüzde yirmi beş. Dört kuşta bir kuş.
Öyle mi? İnişi benim tutsana.
Arkadaşlar bir saat otuz beş dakika uçtu. Bozkirli takkalı yavru.
Ama her kuşta iniş böyle olmalı Caner.
Evet.
Aranan özellik bu kuştaki.
Çok e,
Evet eleman. Biz kalkıyoruz.
yoğun tüyde.
Şuraya gidelim. Gel
Mecbur uçurmaya devam ediyoruz.
Kuşlar
Erkek bir yavru. Videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Caner biz kaçıyoruz.